Serimizin ikinci bölümüyle hoş geldiniz. Bu bölüm geldi. Hadi bakalım hayırlısı. Dust falan geleydi iyiydi ya. Dust'ı seviyorum abi.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Dust gelecek. Atıyorum işte. Neyse ne siktir et. Let's go. Sakinliğimizi koruyalım.
Abi efendim.
Orospu çocuğu. Baba hemen buradan gelecek. Bak. Şunun taktiği budur belki gençler. Zıpladı.
Zıplayıver çekirge, zıpla.
İşte atlarken iyi atlayacaksın abi. Dengesiz atlamayacaksın benim gibi. Atlarsan böyle olur amına.
Merhabalar.
Yüzde yüz öleceğim herhalde. Evet baba. Diğer adam nerede? Burada mı? Hemen alayım onun aklını.
Pislik yapacağım. Pandik.
Bu. I am Venom.
Ay korktum be.
Yapamadım. Sesim kötü. Sesim kötü gençler. Bir de flash aldım mı tamam. O tepeye çıkabilirsem iyi olacak ama tepeye çıkabilir miyim bilmiyorum. Eğer tepeye çıkarsam da güzel olur. Ey gidi ey gidi ya aslanım benim be. Türkan Hasser diye biri var. Büyük ihtimalle o da Türk ama ulan şuraya bir çıksam var ya. Göstereceğim size de. Ah yine çıktık oraya, yarrak gibi düştük be kardeşim. Eyvah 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 eyvah.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
İki. Aldım birini. Üç aldım birini.
Oh oh ya da ya da.
Yendik. Basitti kanka. <laughs> Üç kişi aldım yine amına koyayım. E, Venom farkı be kardeşim. Dört tane alabiliyor muyuz? Aa ne güzel. Şimdi tepeye bir çıkabilsem var ya. Ya kanka. Şimdi koyacağım tekmeyi. Sümsüyü yiyeceğim amına koyayım ya.
Ne diyor oğlum?
Evet işte çıktım abi. Venom farkı kanka.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Gelirlerse vuracağım. Gelmezlerse yapacak bir şey yok. Abi bu kadar basit ya. üç sıfır yeniyoruz. Bunları var ya sıfıra karşı yenersek iyidir ha. Yeneceğimize de inanıyorum ya.
Amin. Allahu Ekber.
altı kill'imiz var, gayet güzel. Eğer devam edersek böyle bir on beşe hedefliyorum. on beş tane kill alırsam iyi. Şu an yaraladım gibi bir şey. Çoğu gitti azı kaldı gibi bir şey söyleyebilirim.
Aynen aynen.
Agalar siz de iyi alışın oraya. Of.
Erkek ya.
Adam tek başına ordu be kardeşim be. Bombayı bile kurmamıza gerek kalmadı. Aga silahını aldım, helal et.
Haram zehir zıkkım olsun inşallah.
Aga çık ananı sikeyim. Tövbe ya Resulallah'ım ya.
Amin.
İşte bu adamlar var ya, adamlar öldü ya. Adamlar bitti yani. sekiz kişi vurduk. İyi güzel. on beşe hedefledik. on beşi bulacağız herhalde. on beşi de bulalım yani. Zahmet olacak. Zahmet olacak aga. Nereden gideceğimi şaşırıyorum bazen ama bu sefer de buradan gideceğim. Abicim beni bir bırak. Bombayla benim işim yok. Yes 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 yes. Come on come on come on come on. Hadi bak. No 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 no. Ben sana bir şey diyeyim mi? Şurada beklesek mi acaba? Şurada mı dursak diye düşünüyorum.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Ne yapayım amına koyayım? Ne yapabilirim kardeş? Ne bileyim abi. Ölmeseydiniz kalaydınız yani. Aynen öyle baba. Beni suçlamayacağım. Gelir mi? Görür müyüm bilemedim. Gelirse görürüm ama çıkmayı da bilir. Bırakın gelsin.
Kaçma kovalama.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin.
Gel hele gel gel. Bu kadar basit baba. on iki kişi öldürdük. on beşe az kaldı. Temkinli gidiyoruz. Öyle haldır huldur savaşmaya da gerek yok yani. Bana soracak olursanız. Ama yapacak bir şey de yok açıkçası. Şimdi yanıltıcı bomba. Şuraya bir fırlat. Hiç yoktan fayda vardır. Aga çık artık. Çık artık anasını sikeyim. Çık artık. Çık artık. Orospu çocuğu. Yani on üçü, on üçüncü leşimi almamda bana resmen komplo kurdu yani. Burada herhalde ya. Yukarıda bir yerde de ben. Yani on dört oldu. İşte bu. on beşe çok az kaldı abi. on beşe bir göz kırptık böyle be. Bir, bir göz kırptık. Olur mu da olur yani. Olacak. Aa, yine yanlış şeyler aldık herhalde yine. Yapacak bir şey yok aga. Aga önüme çok geçiyorsun. Vallahi var ya. Patlatacağım seni en sonunda ya.
Vay canına. Ne diyor bu?
Vallahi patlatacağım en sonunda ya. Hiç buraya bakma, burada adam gelmiyor zaten değil mi? A F D A F D.
Dönüşme, merak etme.
Al. Al. İlk defa öldük yani. Böyle bir dalga var mı ya? İlk defa öldüm ya. İlk defa ya. Round'u kaybettik abi. Büyü bozuldu yani. Büyü bozuldu. Bozdu büyüyü ya. Çok karşıma çıkıyor ya. Hadi bakalım. Bayağı bir paramız var. Paramızı harcayalım. Paramızı <laughs> mezara götürecek halimiz yok. Oliver. Oliver intihar etti. Oliver gitti. Oliver gitti.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Oliver. Oliver gitti. Oliver gitti Oliver. Oliver öldü. Oliver iyi kardeşti. Hadi gel bakalım seni bir kekleyeyim burada. Beni keklediğin gibi. Hadi gel. Bomba.
Buradayım be, buradayım.
Aa. Bir on beş olacağız dedik. on beşi de yaptırmayacak herhalde bize. Hadi bakalım. Seni keklik gibi yer. Keklik keklik. Yiyecek de. Ha ha. Molaya bak. Hiç yoktan iyi. Kimse yok, kendi kendimize deli gibi konuşuyoruz. Bizde de yok. Karşıda da yok. Hepsi şey oynuyor yani.
S L Na Selena, Selena.
Rekabete girmiyorlar nedense. O da ayrı bir denyoluk yani. Ne oldu, geldi mi adam? üç kişiler. beşe üç. Lan son bir on beş tane leşimiz olsun dedik. on dörtte kaldık. on beşi inşallah yaparım ya. Videoyu koyarken on beş leşliğe gireceğim. İnşallah yanılmam. Bir leş almam lazım. Ya aga aga. Vallahi patlatacağım en sonda ya. Ceza almasam patlatacağım. Yemin ediyorum patlatacağım ya. Gel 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 orada. on beşi aldık. Şimdi ikinci yarı on beş. on beş leşimizi aldık. Arkamıza yaslanıyoruz. Maç bitti.
Çok iyi, çok iyi.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bugünkü bölümümüz böyleydi. on bire iki adamlar erken çıktı. Bu seferlik böyle oldu. Hedefimizi tutturduk. on beş leşimiz var. iki ölüm. Gayet güzel bir video oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.